Sen onların lootlarına bak bence. Karlı bölgeye, karlı bölgeye.
Ha, karlı bölge. Ben tarla bölge almadım abi.
Yok abicim. Bu arada çekimi yapıyorum, YouTube'a koyacağım, haberin olsun. Maç güzel olursa.
Tamam abi.
Senin için sorun yok değil mi?
Yok abi.
Sen çabuk bayıldın ama.
Ben erken gittim abi.
Dur bakalım, belki gitmezsin. Kurtarabilirsem seni.
Awesome.
Biraz yer altına inelim artık.
Bir daha abi. Buraya çok kişi gelecek ya. Etkinlikten ölenler buraya gelecek abi.
Gelsin, bir şey olmaz. İstersen bekle, seni birazdan kaldırayım. Çağrı göndereyim.
Tamam tamam abi, bekliyorum, sıkıntı yok.
O birileri geldi.
Kanalın ismi ne abi?
PaTrOn PuSuDA. Yeni açtım, daha çok olmadı. Yeni yeni içerik üretiyorum işte. Bu adamlar yukarıda geziyor galiba.
Bir kişi var zaten abi, o da üstünde.
Aynen. Üstümde de belli olmaz. İki kişi bence. Kulaklık var bende.
Heh, şimdi iki kişi oldu.
Sanki iki kişi gibi hissediyorum.
Ben yukarıda böyle ilk önce üç yazıyor ya abi.
Hı hı.
Ha, iki oldu şimdi. Geliyor.
Neyse ben gideyim seni kaldırayım bir an önce.
Tamam abi.
Awesome. Thanks. I'm recalling a teammate.
Bot var abi önümde.
Thanks.
Bottan zarar gelmez ya. Sen onların lootlarına bak bence. Sen gel bunların loot, lootlarına bak abicim.
Aa, gerçek adam var abi.
Burada gerçek adamlar var bak. Gel onların lootlarına bak.
Tamam.
Bir tane şurada kulübenin önünde indirdim.
Marked a location.
Bir tane de şurada var bak.
Marked a location.
Adam var yalnız, ses alıyorum ben.
Var var abi, pembe evin orada. Diğer tarafta da var.
Hmm.
Önümdeler.
Önündeler mi? Geliyorum geliyorum bekle. Biri kankasıyla beraber oynuyor onlar da.
Abi sen video çekiyorsan ben adamları sana salayım. Ben bu.
Yok, salmana gerek yok. Sen indirebildiğini indir, ben indirebildiğimi indireyim.
Şeyin orada da var abi. Evlerin orada.
Marked a location.
Tamam, geliyorum ben de o tarafa.
Ayak sesi var abi. Evde galiba. Aha arkada yani.
Nerede? Ben göremedim. Geliyorum yine. O biri deniyor bana.
Arkadan deniyor. Biri de evde işte.
O şey.
Arkadaki gerçek almış. Evlerin orada.
Watch out!
Hmm.
İki kişiler.
Mesafe çok uzak ya.
Sen oradan sık abi. M dörtle.
Yalnız sen tek başına gitmesen iyiydi oraya. <clears throat>
Abi cihazın kaç F P S alıyor?
Cihaz mı? yüz yirmi F P S'e kadar destekliyor sözde.
Hı hı. Oha. Ha, ne, hangi telefondan oynuyor abi? Tablet falan?
on dört T Pro.
He.
Xiaomi'nin yeni çıkan var ya, en son çıkan.
Bot var abi. Götüreyim.
Olsun.
Vur onu.
Nerede o?
Bak bak arabanın içinde.
Bot değil bence o.
Öyle.
Bot taklidi yapıyormuş bence bize.
Olabilir abi.
Dur dur bekle biraz. Ee, beş elli altı alayım bundan.
Hı. Abi gerçek abi.
Biri daha var.
Önünde abi galiba.
Biliyorum biliyorum önümde de biraz enerji bastım kendime.
Tamam ben gördüm abi gel.
I got supplies.
Mermi falan alacaksan alsana bunlardan.
Yok yok abi var. Gerek yok.
Araba patlayacak yalnız.
Evet abi dur yola çıkayım alırız oradan abi. Şurada şey var abi garaj var oraya gideyim. Oradan temiz araba alalım.
Tamam.
Etkinliğe gidelim mi sağdaki?
Nereye?
Karlı yere gidelim mi abi sağdaki yere?
Gidebiliriz. Olur. Oraya mı gidelim, drop'a mı gidelim?
Drop nerede abi oraya gidelim.
Drop mu? Biraz gezin bakalım, bir uçak geçsin görelim nereye gidiyor, nereden geliyor.
Abi uçak geçene kadar istiyorsan karlı yere gidelim. Orayı temizleyecek sonra drop geçeceği zaman gideriz.
Tamam madem.
Ah bir kişi var abi böyle iki, üç
Nerede var?
haritada. Heh, bak üç yazıyor gördün mü abi? Bir iki kişi bir kişi daha var bizden ayrı.
Hmm. Gördüm gördüm. Olsun ya. İki ol.
E, sıkacağım şimdi fındık kıran sıkacağım adam yok ya. İki oldu yine.
Aynen, bence tüydü o. Gitti.
Aa yine üç oldu. Ne yapıyorum ben? Yine üç oldu. Çıkıp giriyor abi bot, bot kesin.
Olabilir. Gerçi bot diye <laughs> diyoruz ama bazen bot taklidi de yapıyorlar.
Evet abi.
O biri sıkıyor.
Aha. Nereden sıktı abi?
Nereden? Vallahi ben de fark edemedim ya.
Haritadan şey yapmıyor gözükmüyor. Aa burada abi önümde gel.
Gözük. Burada mı?
Sen vur istiyorsan. Koşuyor bak.
Yok, fark etmezsen vur vur vur.
Birileri geliyor. Araba sesi var. Nerede bunlar? Bunun, kan bunun kankası olabilir mi?
Aha. Toros sesi var abi.
Bir yerden geliyor o ses ama nereden geliyor?
Sesi var da. Kendisi yok.
Ha burada burada.
Watch out!
Helal abi.
Ha, bir tane daha var.
Uçak niye geçmiyor abi ya? Drop atma.
I got supplies.
Az önce geçti de. Onu kaçırdık ya. Ha bak drop'a atmış. Yet yetmiş yönün yetmiş yönünde.
Param varsa abi istiyorsan fişek alalım. Ama bu araba buraya sık-
Sık, bence o onu çıkarmak için uğraştı.
Gidelim de abi, bu araba sıkışmış oraya. Bence o yüzden öyle ses geliyor.
Aynen. Drop var yetmiş yönünde.
Tamam, şu Jaguar alalım.
Onunla tüyelim.
İnşallah kimse almamıştır.
Bu arada videoda sesimiz de çıkıyor, haberin olsun. Biraz geç söyledim ama.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Bir şey olmaz abi.
Kimse yok bak, solunda solunda. Drop solda kaldı. Ha iki tane adam var.
Aa, adamlar var. Gerçek. Yok. Biri daha var abi. Uzaktan da biri koşuyor, gördün mü?
Watch out!
Şurada. Vur abi istiyorsan onu.
Onu görmedim. Ha şimdi gördüm.
Aşağı doğru çek.
Çok uzak oğlum ya.
Tamam, canı bir onun abi. Dokuzsan ölecek. Gel arabayla gidelim oynayalım. Drop'ta hiçbir şey yok zaten.
Yok mu? Hadi yapıştır gidelim.
Yok abi. Canı birden dokuzsan ölür, kayaları dokuz.
Dokundum biraz ama ölmedi.
Havada vur abi. Sıkıntı yok. Arkanda.
Aa o bizi vurdu.
O ananız.
Adama dokunsam ölür dedim mi? Dokunduk ama hiç ölmedi vallahi.
Cam basmış abi. Demek ki cam basmış abi. Biz gelene kadar.
Olabilir. Yalnız dikkat et, o da kalkmasın. Bazen kaldırıyor ya kendine.
Yok yok, bunun kendini kaldırması yok abi. Vurunca adamı solda görüyorsun zaten. Var mı yok mu diye.
Belli olmaz.
Drop'u bu almış olabilir. Gerçi belli.
Yok abi drop alınmadı.
Yok mu?
Aa.
Biraz mermi alalım ya. Mermi.
İstiyorsan abi para ver, bende fişek alalım.
Valla bende de var. İstersen ben sana atayım hepsini.
İki tane al.
He? Ne kadar oluyorsa alalım ya.
Sende kaç lira var abi?
Bende elli iki.
Tamam at bana parayı abi.
Dur. Attım bak, bir de al. Bir de al oradan.
Tamam gel abi şimdi. Bir tane alalım fişelim.
Hadi gidelim.
Fişek. Sonra atalım zaten adamlar bize gelir fişe görünce.
Aynen. Gelenleri de indiririz.
Dur. Çıkarayım geç abi. Abi sen fişeği al. Ben sis bombası silahını alacağım. Bende kalsın. Bu lazım olur bayıldığımızda falan.
Aldım fişeği. Nerede atalım? <clears throat>
Ay, alanın içine gidelim abi bakarız orada.
Aynen.
Gidelim şu Yasnaya'nın mavi karakol var ya abi orada atalım.
Tamam olur. Az şöyle tepelik bir yerde atalım da. Hmm, bak drop var şurada. üç yüzde.
Tepelik bir yerde atalım mı abi?
Hani hakim olalım yani.
üç yüz. üç yüz nere? Ben şöyle.
üç yüz tarafında. Ama fişek var zaten. Ya da gidelim, fark etmez, sen bilirsin.
Ne yap- Yine gidelim ya. Bir dakika takıldık.
Kimse de yok.
Al abi sen. Aa, alınmış ama.
Alınmış bu. Yapıştır yapıştır. Biri vardır burada pusuda.
O zaman tepelik diyorsan şuraya gidelim abi bir dakika. Ama oraya alanı vermedim. Direkt Yasnaya'da atacağız abi o zaman.
Yok fark etmez. Alanda yo yo hani alanda biraz yüksek olsun yeter yani.
Ha.
Hani şu sağ tarafımız var ya bak mesela.
Oraya yüksek abi gel.
Watch out!
Mesela şurası.
Orayı mı diyorsun?
He, bunun gibi bir şey olsa yeter. Hani hiç yoktan sağdan soldan gelen adamları görelim rahat rahat. Dur dur. Motorla bak biri gidiyor. Onu indirebilirsek indirelim. Oo tüydü bile ya.
O.
Çok uzaklaştı. Atıyorum.
Fırlat abi.
Oo biri sıkıyor.
Araba.
Biri sıkıyor.
Değil mi?
Araba da geliyor. Biri de sıkıyor.
Araba geçiyor.
Şuradan biri sıktı.
Araba gitti. İşaret var mı abi?
Dur görebilirsem açacağım. Bir yerden sıktılar ama.
O evlerin oradan sıkıyor ya.
Hmm.
Ma mavi ev.
Aynen aynen mavi evden falan sıkıyor galiba.
Dikkat et de. Nerede bu? Görünmüyor da ya.
Keskin nişancısı var ya.
Üst katta, üst katta, kapının orada. Ama keskin nişancım yok benim.
Gördüm onu.
dört x'im var.
Ben de
On, onda buradan vurmak kolay olmuyor. O kadar kabiliyetli değilim daha. Neyse, çok savaşmak istiyorsa gelsin buraya.
vermiyor.
Sen yine sabit durma da indirmesin bizi kafadan.
Sen fişeği al abi, fişek düştü. Ben şu tarafa bakacağım iki dakika.
Sen al, alacaksan hepsini, ne varsa içinde.
Yok yok abi sen al ben.
Sen al. Hayır hayır sen al.
Gittim zaten buradan. Abi ben oraya yakın bile değilim. Bak bana. Ben şuraya gittim bir de arkaya.
Biliyorum biliyorum yakın değilsin de olsun, sen al diyecektim. Oo, biri deniyor bana. Vallahi önümde çatışma oluyor ama. İnşallah beni görmezler. Nerede bunlar? Ses var, görüntü yok ya.
Abi bir ve dört atmışım, görmen lazım.
Helal.
Sen ölme abi, geliyorum ben.
Yo yo ben buradayım, merak etme. Hatta ben geliyorum şimdi sana doğru.
Gel abi, burada bayağı bir loot var.
Yo, lootluk bir şeyim yok benim de. Bana yeterince mermi de var, şey de var. Yalnız benim internet biraz sıkıntılı şu an.
Adam var abi.
Gördüm. Gördüm de benimkinde de benimkinde de ping çok şu an.
Ne oluyor? Ha.
Ne oldu bu internette ya? Hmm, şimdi düzeldi biraz.
Mobilleri yok mu abi?
Mobil veri var da Wi-Fi'ye bağlı diye mobil veriye geçtim artık. Yapacak bir şey yok.
Sen nerede yaşıyorsun abi?
İzmir.
He.
Sen?
O abi şurada fişek atmışlar.
Marked a location.
Bak önümüzde de adamlar var, gördün mü? Tam şuradalar. İki kişiler.
Hmm, gördüm.
Bakalım mı?
Üç, üç kişi var orada.
Birbirlerini vuruyorlar.
Hadi gel yavaş yavaş kayalım oraya doğru. Bak şurada da biri var.
Oğlum nasıl ölmüyor lan? Helal abi.
Şuradaki birini aldım. Ar- arkamızda da biri var yalnız, dikkat et.
Öldüm lan.
Öldü öldü.
Ölmüyor. Ah. O kar doksan sekizi kaldı abi sonra. Bize sıkıyordu ya.
O mu kaldı?
Aha, sıkıyor yine uzaktan.
Fena sıkıyor yalnız.
Aa gördüm.
Atlamaz, atlamasaydın iyiydi yalnız. Nerede? Noktası nerede?
Yok abi yanlış gördüm. Ama buralardan bir yerden sıktı abi. Önümden bir yerden. Bir yerde yatıyor olabilir yani.
Bilerek de kalkmıyordur şimdi iki kişiler diye.
Nerede bu adam? Yok abi gözükmüyor.
Belki alan dışına çıkar. Nasıl olsa bunlar beni öldürecek diye.
Ben bakıyorum. Aa burada.
Buldun mu?